Evet, merhaba. Kanalın ilk oynanış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, canlı yayında Vayne oynadım. E, benim için gayet keyifli, gayet güzel bir maç oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Siz de izlerken keyif alırsınız. Eğer ki video hoşunuza giderse e, videoyu beğenip kanala abone olmanız benim için çok büyük şey ifade ediyor. E, yeni yeni girdiğim YouTube'da böyle daha hevesle devam etmiş olurum. Hepinize iyi seyirler. Olaf almışlar, Yasuo almışlar, Alistar almışlar.
Ok ver ve
Bu neymiş ya böyle?
Keyfine bak sen. Kimmiş şimdi kuralları çiğneyen? Atış sırası bende.
Yemin ederim o kadar çok flash atasım geldi ki.
Öncelikle nişan.
Bakın o kadar çok flash atasım geldi ki adam flash atınca. Tak diye koyacaktım flash'ı. Bu ne terbiyesiz bir chat. Ya işte bak.
Ver.
Chat falan. Ben kendime asla küfretmem mesela. Chatime de küfrettirmem.
Bende.
Söyleyeyim yani.
Çok havalı bir yayım oldu. Ama insanlar da benimle konuşur oldu. Hı.
Başlıyorum nasıl. Sen V I P'sin oğlum, nasıl ban atıyorsun acaba? Orkun sana ne oluyor? Bu ne oğlum? I said bang, bang, bang it bang. I said bang, bang, bang it bang, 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 bang it bang.
Dünyayı çökertecek.
I said bang, bang, bang it bang. How I Met Your Mother'cılar bildi.
Bir ok ver ve hedefi göster yeter. Sen bir tehditsin.
As I thought diyor da abi, yapacak bir şey yok ki. Bizim koridorumuz zaten pushlu.
İnsan karanlık bir dünyayı
Lucian Alistar'a karşı nasıl push alacağız çok merak ediyorum yani. Çocuk ne bekliyor bizden?
şansını kaybet.
Tuhaf bir mevzu. Hadi lan. Güzel. Tatlı. Tatlı bu arada. İyi abi.
Kötülüğü ezmek için bir fırsat.
Just play for God's love. Sadece Tanrı'nın aşkı için oynayın diyor.
Karanlık saklanamaz.
Öldük. Adem öldü en azından.
Dünyanın sonu hoşuma gitmese de en azından ne yapacağımı biliyorum.
Aleykümselam, hoş geldin. Ya ben flash'ımı anlam anamın, hacı anamın hayrı için mi attım?
Kötülüğü seçtim.
Chat ya ben flash'ımı. Kurtulamayacaksam niye attım ben? O tuşa niye bastım acaba?
Çok havalı
Çok merak ediyorum.
İnsanlar da benimle konuşur oldu. Hı. Kötülük galip gelemez. Dünyanın sonu hoşuma gitmese de en azından ne yapacağımı.
Öldüm anasını satayım. Ben ne yapıyorum ki bu dakikada? Vayne'in Lucian'a karşı. E Alev ejderi gitti chat.
Şansını kaybet.
Galiba yani.
Çok havalı bir yayım oldu. Ama insanlar da benimle konuşur oldu.
Keşke sadece Adem ölseydi değil mi? Bence de.
Hı.
Tabii flash attığım yerde oto atak yediğim için niye Adem ölsün ki arkadaşlar? Flash asla adamla aranızdaki farkı kapatmak için atılan bir şey değil.
Başka silaha ihtiyacım yok aslında.
Solo'da meta ne beyler? F F. Aynen kanka F F. Otoboko F F diye ağlayın ya. Hepiniz Otoboko F F diye ağlayın, tamam mı?
Düşmanlar
Adamın E'sini yemesem. Adamın E'sini yemesem herkesi kesiyordum ya. Üzü- üzüldüm bak şu an çok üzüldüm adamın E'sini yediğim için. Aklın sonu mu alsam? Kritik mi alsam? Kritik alacağım. Hatta saldırı alacağım.
nefes aldığım sürece karanlık bu dünyaya çökemeyecek.
Erikleri yesen yaşıyordum. Eriklere hiç dikkat etmedim. Ne yalan söyleyeyim. O kargaşada gram dikkat etmedim. Eriklerin varlığına, yokluğuna, vurmuş olmama falan asla bakmadım yani.
Kötülüğü ezmek için bir fırsat var. E tabii ben de buradayım.
Bin altın diff yedik adamdan. Benim shutdown'um falan aldı yani.
Bir ok ver ve hedefi göster yeter.
Chat'i kapatalım. Ee, takımın konuşmasını ne kadar az görürsek bizim adımıza o kadar iyi çünkü. Yani inanılmaz kaybetmiyoruz chat ya oyunu.
Sen bir tehdit.
Alev ejderini vermiş olabiliriz ama.
Düşmanları alt ederim, arkadaş.
Biz bunu dive'larız bu arada.
Atış sırası bende.
Savaşta hepimizin bir rolü var.
Shutdown aldım ya.
Seninki kaybetmekmiş.
Shutdown aldım abi. Yasuo roam geldi. Yapacak bir şey yok. Bunu bilemezdik. Bence worth.
Başka silaha ihtiyacım yok aslında. Ama
Bağışla kedilere mama mı alacağım? Bağışları kedilerin e, maması için kullanmayı planlıyorum, evet.
dünyanın sonu hoşuma gitmese de en azından ne yapacağımı biliyorum.
Gragas düden kasmış. Bence alırsınız. <laughs> Bakalım inşallah. Ya Rengar'ımız çok tilt oldu. Hani bir tık Rengar'ın geri düşmesi neyse de tilt olması birazcık problem.
Düşmanları alt ederim, arkadaşlara tahammül ederim.
Ee, ondan. Şimdi ya reis kedileri mama almamı istiyorsa almam falan.
Kötülük galip gelemez.
Nabza göre şerbet değil mi?
Dünyanın sonu hoşuma gitmese de en azından ne yapacağımı
Adam koydu flash'ı. Rengar, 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 Rengar. Troll.
Kötülüğü seçen oku yer. Nefes aldığım sürece bu dünyaya çekilmeyecek.
Adam ne güzel stunladım lan. Chat adamı çok... Oğlum çok iyi oynadım lan. Bir şey diyeceğim.
Sen
Bakın. Yok. Bu buna yemeyecek. Şans değil kardeşim. Bilerek yaptım.
kötülüğü seçen oku yer.
Tamam gidiyorum ben ya. Hiç seninle stick yarıştıramayacağım.
Başka silaha ihtiyacım yok aslında.
Lan ne mama alacaksın, iki dilim peynir ver. Peynir mamadan daha pahalı. Farkında mısın bilmiyorum ama. <laughs> Peynirin kilosunun otuz lira falan olduğunu düşünürsen kilosu bile değil hatta.
Beceriklerim nişan becerim değil.
Gerçi kilo vardır sanırım. Peynir mamadan daha pahalı. Bir de kediler laktozu çok şey yapamıyorlar. Sindiremiyorlar.
Atış sırası bende.
Ölmesin lan ilk kule.
Nefes aldığım sürece karanlık bu dünyaya çökülmeyecek.
Kule ölüyor ama değil mi?
Kötülüğü seçen oku yer. Karanlık
Deli, ultin var madem baştan atsana, kaçıyormuş gibi yapıyorsun.
Beceriklerim de nişan becerim değil.
Nefes aldığım sürece karanlık bu dünyaya çökemeyecek. Hazırlan.
Gereksiz bir atar chat ya bu. Vazgeçtim yani son saniye değil de vazgeçtim geri o atardan.
Düşmanlara arkadaş
Adamın da ultisini aldık, kendimiz de ulti bastık. Ola falan kazanıyor değil mi? Ne kadar berbat zamanlardı ya. Evet.
ok ver ve hedefi göster yeter. Sen bir tehditsin.
Chat.
Sürece
Sanat gibi bir maç ya.
çökemeyecek.
Harbi diyorum, sanat eseri gibi bir maç.
İhtiyacım yok aslında.
Neymiş bu böyle ya?
Eğlenceli oldu. Atış sırası bende. Ok ver ve hedefi göster yeter.
Neye girer gibi. Gibisi bir tık abartılı oldu sanki gibisi. Böyle diyeceğimizi milyar tane maç oldu ama hiçbirini atmadım. Üstünden zaman geçince atılmıyor ya gerçekten. Aynı gün editleyip veya kestirip atacaksın direkt YouTube'a. Kestirip deyince biraz şey oldu da.
Nefes aldığım sürece
Y T M. Evet, YouTube'a abone olun ya. Böyle yayından kesitler paylaşırız, şey yaparız.
çökemeyecek.
Vayne'in W'su saldırı hızı veriyor burada. üç üç vuruşluğuna saldırı hızı veriyor. Bayağı O P yani.
Atış sırası bende. Bir ok ver.
Ulti basarsam ölüyormuşum chat. Lan ben niye tanklıyorum bunu?
Kötülüğü seçen oku yer.
Ulti basarsam tatsız şeyler oluyormuş dediler. Ondan dolayı basmadım ultimi.
Kötülüğü ezmek için bir fırsat var. E tabii ben de bu. Düşmanlara acıyorum, arkadaşlara tahammül ediyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi. Adam Olaf'la bir önceki fight'ta ulti bastı. Bu fight'a geldi bir daha ulti bastı. Benim ne suçum var? Abi bir canla niye zorluyorsun diyen var. Ya ben bunu yapmasam olmuyor. Biliyorsunuz artık bu bunları tekrar tekrar size açıklamayayım. Chat rica ediyorum. Allah kaşıma sonuçlarım. Yo falan diyormuşum. Evet evet öyle. Ben şımarıyorum ya. Ben
Aslında hoşuma gitmese de en azından ne yapacağımı.
böyle şeyler çok yaparım. İnşallah ha, tamam Yasuo almıyordur diyecektim. Almıyormuş, güzel. Gragas'ın build'ine bakın bir Allah için.
Atış sırası bende.
Adam build'e bir bak ya.
Kötülüğü ezmek için bir fırsat. Kötülükler
Sen nereye gidiyorsun? Bir oraya gidiyor, bir oradan geliyor.
sen de tehdit. Düşmanları alt edin. Ayrıca
Bu peki Kırlangıç T V Gragas'ı mı? Bu, bu galiba bir tık kır, Kırlangıç T V Gragas'ı ultisi ya. Başka bir şey olduğunu sanmıyorum. Gel lan buraya. Sen misin lan ultiyle benim kafama zıplayan? İt.
Ama insanlar da benimle konuşur olur.
Basit.
Hmm.
Danaya mı giriyorsunuz?
Bir dahaki
Aynen öyle.
kötülüğü ezmek için bir fırsat var.
Bakın yapacak bir şey.
Karanlık saklanamaz.
Şu an tek korktuğum kişi kim biliyor musunuz? Alistar. Alistar kombosuna çünkü direkt Yasuo ultisi yiyeceğim. Yasuo ultisine düşene kadar ölebilirim direkt. Ondan Alistar bir tık geriyor beni.
Ayrı.
Ah be! Ne yaptım hiçbir fikrim yok. Misclick falan atmış olabilirim. Karşıdaki Kendall hala ban yemedim. Wintrader bu. Videolu kanıt attım. İnceleyeceğiz vesaire dediler. Nick değişmiş bir de. Vay şerefsiz. Olaf'ın vurduğuna bak ya.
Adamlar ama çok kaynak harcadı chat ya. Her türlü word yani ölmem sorun yok. İki kişiyi de kendimizle birlikte götürdük. A D C main'den sup'a geçtim. A D C primer takılıyoruz.
Çok havalı görünüyor ama insanlar da benimle konuşur oldu.
Sence hangi hero spamlamam lazım? Lulu, Braum, Senna, Nami yazmış Sasha Vere. Ya Senna benim inanılmaz sevdiğim bir support değil ama oynayanları da oynuyor. Tam böyle support gibi de değil zaten. Lulu, Braum, Nami güzel hero'lar. Onları oynayabilirsin. Gayet iyi yani.
Düşmanları alt ederim, arkadaşlara tahammül.
LoL'deki skin spotlight'ına bakalım mı Kayısan? Aynısı çünkü, bakalım.
Atış sırası bende. Kıyafetlerim değişti.
Rengar kaç vurdu oğlum atlayınca?
Ve nişan becerim değil.
Ben birine yarı can attım, Rengar başka birine yarı can attı. Bu çocukta niye bu item var? Tuhaf.
Kötülük galip gelemez. Ama insanlar da benimle konuşur. Sen bizi düşmanları alt ederim, tahammül ederim.
Hiç kill alamadım. Şaka mı? Şu fight'ta gerçekten kimseyi öldüremedim mi ben? Aa, Rengar toplam oyun bitirmiş zaten. Bottan pardon. LoL'deki skin spotlight'ına bakalım şimdi. Maç bulana kadar. Ee,